Çanakkale'ye giden Sağlık Bakanı Profesör Doktor Kemal Memişoğlu, 2026'nın ilk yarısında Türkiye'nin SMA ilacını üretmeye başlayacağını açıkladı. Bakan Memişoğlu, moleküler tedaviler ve nadir hastalıklarda milli üretim hedeflediklerini belirtti.
Dün hepinizin malumu çok güzel bir tesis açılışı yaptık. Bu tesis açılışı esasında Türkiye'nin hem ilacını kendisi ürettiği, hem ham maddesini kendisi ürettiği, üreten sağlığı modellerinden bir tanesi oldu. İnşallah 2026'nın ilk yarısında Türkiye kendi SMA ilacını üretip nadir hastalıklarla ilgili bir adım atacak. Bundan sonra özellikle moleküler tedavilerde, bu nadir hastalıklarda kendi tedavisini, kendi ilacını üretebilen insanlarına bu ilaçları, kendisinin ürettiği bu ilaçları rahatlıkla verebilen bir ülke haline gelecek. Sadece ülkemize değil, çevremizdeki diğer ülkelere de ihtiyacı olan bütün insanlara da kendi ürettiğimiz, milli teknolojimizle ürettiğimiz ilaçlarımızı 2026'da insanlara ulaştırmış olacağız.
Bakan Memişoğlu, vatandaşların kilo, beslenme ve kötü alışkanlıklara dikkat ederek sağlıklarını korumalarını istedi.
Ama toplumumuzdan beklentimiz özellikle sağlıklarına dikkat etmeleri, hastalanmadan sağlıklarını korumaları. Bunun için de kilo almadan, sağlıklı beslenerek, hareket ederek, kötü alışkanlıklardan uzak durarak ve özellikle kendi aile hekimlerine ve sağlıklı hayat merkezlerine giderek sağlıklarının sürdürülebilirliğini sağlamalarını sağlıyoruz. Bunu da istiyoruz ve bekliyoruz. Çünkü biz sağlıkçılar ne kadar çalışırsak çalışalım, önce insan kendi bedenine bakacak, toplum kendi sağlığını koruyacak. Bunun için biz onlara her türlü yardım hazırız.
İlaçları kullanıyorsunuz ama bizim çok ilaçları SGK artık programa kapsamında.